Ben size bir dizinin eleştirisini yapacağım. Siz de izleyeceksiniz. Aç sesi de aç. Nasıl? Oldu mu böyle? Anadolu'da bir köyde üzerinde kestane pişirilen bir sobanın sıcaklığı diyecektim de kestane kırk lira olmuş ya. Bu arada o Twitter'da gördüğünüz ikinci bölümün yirmi üçüncü dakikasından bildiriyorum. Şu ana kadar çok iyi.
İsteğe göre manita, alem ya da gecelere akmak gibi kelimelerle servis edilebilir. Para mara yok ki gecelere akalım, tara tara saçları manitaya bakalım, aleme şak şak bize gene şaplak. Hoppala yavrum, hadi gel fişe tak falan.
Dizide argo, şiddet, mafya, numez, racon, haset, töre, tecavüz, kapı dinleme, intikam, sevkiyat, teslimat, mal hiçbiri yok. Öyle dizi mi olur? Masaldır o. Ha bir de bu kanalı açtığımdan beri bana en çok sorduğunuz sorulardan biri de bu. Bu kadar diziyi gerçekten izliyor musun? Yok, dijitaldekileri izliyorum da televizyondakiler bana malum oluyor. Normal böyle dururken bir de ay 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 diyorum böyle yine bir konakta bir gelini dışlıyorlar. Pisi pisi terapisi ölmüyordu ölmüyordu. Bak hele sen bak. Sen dizi çektiğinde adını da İngilizce mi yaptın sen gibi bir şey anladım ben. Yani yanlışım varsa düzeltin. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Uzun zamandır etmiyorum ya, oturmadı ağzıma. Kızı da kanlar içinde yerde. İşte tam bu noktada karakterimizin ambulansı araması gerektiğini düşünüyorsanız buralarda yenisiniz derim. Yok, bizim dizilerde ambulans aranmaz. Yaralı kucağa alındıktan sonra gökyüzüne doğru bağırılır, ambulans duyarsa gelir. And I will always love you. Bu dizi sektörünün kahramanlarıdır gözümde de kurban olayım, bunu kim tasarladı? Ne olursa olsun eğer bu dizi ve benzerleri desteklenmezse neden hep aynı rezil şeyleri izliyoruz demesin kimse de hakikaten bunu kim tasarladı? Ne yapmışlar? Böyle yapıp kalıbını mı almışlar?
Portakal soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum.